Üç aylar hakkında kısa bilgi ve üç ayları nasıl değerlendirmeliyiz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, sevgili Peygamber Efendimizin üç aylarla ilgili duası şöyledir. Allahümme barik lena fi Recep'in ve Şaban ve belliğne Ramazan. Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını hakkımda mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Amin. Kıymetli dostlar, Peygamber Efendimiz Recep ve Şaban ve Ramazan aylarına niçin ulaşmak istiyor acaba? Niçin dua ediyor veya bizi bu duayı niçin öğretiyor? Kıymetli dostlar, Allah bizi cehennemde yakmak istemiyor. Hatalarımız, kusurlarımız, eksiklerimiz çok. İbadetlerimiz yarım yamalak. Allah mübarek günler ve geceler koymuş. Cuma günleri gibi, mübarek geceler gibi, mübarek aylar gibi. Bunları değerlendirin, sizi cennetime koyayım diyor. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Sizi gayet acı bir azaptan kurtaracak, üstelik size çok karlı bir ticaret sağlayacak bir iş bildireyim mi? Allah'a ve elçisine inanır, Allah yolunda mallarınızla ve canlarınızla mücahede ederseniz, eğer bilirseniz bunu yapmak sizin için çok kolaydır. Saf Suresi 10 ve 11. ayetler. Kıymetli dostlar, bizlerin bu dünyaya gelmemizin esas gayesi bu ayet-i kerimede bildirilen o en güzel ticareti yapıp ardından bu yaptığımız ticaretin meyvelerini devşirmek üzere ahirete gitmektir. Ahireti kazanmaktır. Allah'ın rızasını kazanmaktır. Biz bu dünyada imtihandayız. Dünya ahiretin tarlasıdır. Yani bizler sahip olduğumuz imkanları Allah yolunda kullanacağız. Ona ibadet edecek, onun emir ve yasaklarını yerine getirecek ve ona hakiki kul olma yollarını araştıracağız. Zaten bir Müslüman için de bundan daha büyük bir şeref ve paye yoktur. Müslümanın en büyük davası Allah'ın rızasını kazanmak olmalı. Ahireti kazanmak olmalı.
Diğer yandan şu kısacık ömrümüzü rızayı ilahi kazanma yolunda harcayıp onunla ebedi mutluluğu kazanmak gibi bir yüce gayeyle karşı karşıyayız değerli kardeşlerim. Fakat dünya bütün fitnesiyle karşımıza dikilip bizi kendine çağırmaktadır. Hele nefis ve şeytan da el ele tutuşup bizi Allah yolundan, ibadetlerimizden, hayır ve hasenatlarımızdan alıkoymaya çalışmaktadır. Bundan dolayı ibadetlerimizi şeker şerbet yapamıyoruz, gelgitler yaşıyoruz. O halde ne yapmalıyız ki yaptığımız ibadetlerimizin sevabı katlanarak bize geri dönsün? Ömür dakikalarımız bize 100, 1'e 700 ve daha fazla veren başaklar gibi ahiret hesabına semere versin. Ve işlediğimiz hata ve günahlarımız affolunsun. Ne yapmalıyız? Nasıl yapmalıyız? Bizim derdimiz, davamız bu olmalı. Rabbim önümüze 3 aylar koymuş. Yeni bir aşk ve şevkle ibadete koşacağımız, Allah'ımızı, Peygamberimizi, Kur'an'ımızı, dinimizi yeniden tanıyacağımız, tanıyıp seveceğimiz, birbirimizi tekrar bir kere daha sımsıcak duygularla kucaklayacağımız bir zaman dilimidir 3 aylar. Geçmişin muhasebesini yapıp ümitli geleceğe yelken açacağımız, kendimizi kontrol ederek içimizi keşfetme, yolculuğuna çıkabileceğimiz bir zaman dilimi. Yersiz hırsları, anlamsız çekişmeleri bırakıp hoşgörünün o kuşatıcı iklimine dalabileceğimiz bir zaman dilimidir 3 aylar. Bediüzzaman Hazretleri bu kutlu zaman dilimlerinden bahsederken şöyle diyor. Bir hasenenin, bir iyiliğin, bir ibadetin sevabı başka vakitte 10 ise Recep-i Şerif'te 100'den geçer. Şaban-ı Muazzama'da 300'den ziyade ve Ramazan Mübarek'te 1000'e çıkar. Ve Cuma gecelerinde binlere ve Leyle-i Kadir'de yani Kadir Gecesi'nde 30.000'e çıkar. Demek ki 3 aylar hakkıyla değerlendirildiğinde bizlerin bir ömür boyu elde edemeyeceğimiz sevapları kazanmamıza vesile olacaktır. 3 ayları bu kutsiyeti veren en başta Allah Celle Celaluhu ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir.
Bu kutsiyetin birer parçası olan dört önemli mübarek gece, yani Reğaib Gecesi, Miraç Gecesi, Beraat Gecesi ve Kadir Geceleri bu üç ayların içindedir. Üç ayların değerini ifade eden ve onun değerler üstü değerlere taşıyan unsurlardan biri de Peygamber Efendimizin yaptığı duadır. Ne diyor? Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımıza hayırlı ve mübarek kıl. Bizi Ramazan'a ulaştır. Amin. Yine Hazreti Ayşe Validemiz radıyallahu anhe şöyle buyuruyor. Resulullah'ın Şaban ayındaki kadar oruçlu olduğu bir ay görmedim. Demek ki Peygamberimiz Şaban ayında çok oruç tutarmış. Ramazan'dan sonraki aylarda en çok Şaban ayında oruç tutarmış. Üç ayları nasıl değerlendirmeliyiz? Üç aylarda neler yapabiliriz? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. 1. Öncelikle bizler böyle zamanlarda kulluğumuzu gözden geçirmeliyiz. Eksik ve hatalarımızı ele almalıyız. Ve bunları düzeltebilmek için yollar aramalıyız. Bilmeliyiz hatalarımız, kusurlarımız ne? İlk önce hatamızı, kusurlarımızı, eksiğimizi tespit etmeliyiz. Kur'an ve sünnet dışında neler yapıyoruz? Bunları tespit etmeli ve bunları bırakmanın yollarını bakmalıyız. Yani hesaba çekilmeden önce burada kendimiz kendimizi hesaba çekmeliyiz. 2. 3 ayları günahlarımızın affı için bir fırsat bilmeli ve bol bol tövbe ve istiğfarda bulunmalıyız. Bunu belli bir plan yapabiliriz. Günde 100 defa, 200 defa, hatta 1000 defa estağfurullah çekebiliriz. Tövbe ya Rabbi diyebiliriz. Özellikle şu günlerde Müslümanların içinde bulunduğu sıkıntıları düşünerek dua dua Allah'a yalvarmalı ve Allah'tan yardım istemeliyiz. 3. Özellikle namazlarımızı, evet, özellikle namazlarımızı yeniden ele almalı, mümkün mertebe cemaatle devam etmeli, hatta yanımıza çocuklarımızı da alarak ibadetlerimizi büyük camilerde yapmaya çalışmalıyız. Camiye gidemiyoruz isek evde cemaatle namaz kılmalıyız. Böylece o ruh ve manayı daha iyi hissedebiliriz. Bundan başka eğer kaza namazlarımız varsa bunları kılma yollarına girmeliyiz. Kaza namazlarımızı ahirete bırakmamalıyız. Duha namazları, evvabin namazları, gece kılınan teheccüd namazları, bu namazları kılmaya çalışmalıyız. 4.
Bu zamanlar bizim için Kur'an'a döndüğümüz zamanlar olmalı. Çokça Kur'an okumalıyız. Çocuklarımız görsün, evlatlarımız, torunlarımız görsün, annemiz babamız görsün evde Kur'anlar okunduğunu. Artık Kur'an'ı o tozlu raflardan indirmeliyiz. Bir süs gibi duvarda asılı duran Kur'an'ımızı başucu kitabı yapmalıyız. Her gün okumalıyız. Bununla da yetinmeyerek Kur'an-ı Kerim'in mealini, açıklamasını okumalıyız. Hatta tefsirleri bakmalıyız. 5. Bu üç aylar evimizde hissedilsin. Yani evimiz farklı bir atmosferle bürünmeli. Bol bol Kur'anlar okumalı. Kılınan namazlarla, okunan virtlerle, tesbihlerle, yapılan dualarla evimizde manevi bir hava esmeli. Kadir Gecesi'ne hazır hale gelmeliyiz. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni temizlenerek ulaşmalıyız. Özellikle Kandil gecelerinde bir tatlı yapıp komşumuza ikram etmeliyiz. Akrabalarımızı aramalıyız, sormalıyız. Onlar yapmazsa yapmasın, bizler yapmalıyız. Bizler bu dinin öncüleri olmalıyız. Şu anda Peygamberimiz aramızda yok. Biz Peygamberimizin adına bunları yapmalıyız. İslam'ı canlandırmaya çalışmalıyız. Etrafımızdaki fakir fukaraya, hasta olan kardeşlerimize yardım etmeli. Hele bir de okuyan öğrenciler varsa onları da ellerinden tutmalıyız, yardımcı olmalıyız. Kıymetli dostlar, 3 aylarımız bereketli, feyizli ve en üst seviyede istifadeli olsun inşallah. Ne mutlu 3 ayları değerlendirenlere. Allahümme barik lena fi Recep'in ve Şaban ve belliğne Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımıza mübarek kıl ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Amin. Evet, başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.